Evet başkanım, seçime kısa bir süre kaldı. Meclis üyeleriniz de açıklandı. Bu konuyla ilgili bize bir açıklama yapar mısınız?
Öncelikle hoş geldiniz Akkoza ailesi. Bize bu röportaj imkanını verdiğiniz için de sizlere çok teşekkür ederiz. Biz 5 ay önce başladık bu sürece. Adayını ilk açıklayan partiyiz ve biz ta aday adaylığı sürecinden bu yana şunu söylüyorduk. Mehmet Yunus Seven ismi Tarsus'ta bilinmişliği, tanınmışlığı, insanların acı gününde, tatlı gününde yanında olması hasebiyle tanıtımı kolay bir isim olduğunu bilerek bu yola çıktık ve aday adaylığı sürecinden bu yana da sahaları hiçbir zaman boş bırakmadık. Genel seçim sonrasında özellikle. Malum 20 Şubat tarihi itibariyle meclis üyeleri listesinin verilmesinin son günüydü ve ilçe seçim kuruluna meclis üyesi listemizi ibraz ettik. Ben açıkçası bu listeler noktasında bu kadar parti içi çekişmesiz bir durumda olacağımızın verirken dahi farkında değildim. Allah razı olsun, hiçbir meclis üyemiz nefis yapmadı. Ben şu sıradayım, ben bu sıradayım gibi bir tutuma girmedi ve tam bir Tarsus mozaiği olacak şekilde listemizi hazırlayıp teslim ettik. Ben huzurlarınızda tüm meclis üyesi aday arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum bu tevazularından dolayı. Ve az önce de ifade etmiş olduğum üzere listemizin tam bir Tarsus mozaiği olduğunu düşünüyorum ve ayrıca şuna da dikkat çekmek istiyorum. Gerek meslekleri, gerekse yaşları itibariyle yine az önce ifade etmiş olduğum gibi bu Tarsus mozaiğini yaş anlamında ve mesleki nitelik anlamında da tamamladığımızı düşünüyorum.
Evet başkanım, siz de belirttiniz, seçim çalışmalarınıza çok önceden başladınız. Hız kesmeden de devam ediyorsunuz. Peki seçim çalışmalarınız nasıl gidiyor? Halkla buluşmalarınız nasıl gidiyor?
Çok güzel. Adayımızın bir deyimi var. Nasıl gidiyor diye sorduklarında, nasılsınız diye sorduklarında ben çelik gibiyim diyor. Bizler de çelik gibiyiz. Adayımızın arkasındayız. Gerek yönetim, gerekse meclis üyelerimizle sahaları hiçbir zaman boş bırakmıyoruz. Ve şunu her zaman söylemiştik. Biz bu seçime tabela partisi olmaya değil, bu seçimde iktidar olmaya ve başa güreşmeye geliyoruz demiştik. Allah'ın izniyle 31 Mart günü Halkımız bu teveccühü gösterecek. 1 Nisan sabahı itibariyle Tarsus iyi belediyeciliğe kavuşacaktır. Ve ayrıca iş bekleyen gençler için hazırız. Park bekleyen çocuklar için hazırız. Destek bekleyen kadınlar için hazırız. Ve yardım bekleyen yaşlılar için hazırız. Tarsus için biz hazırız. Tarsus için biz varız. Sizler için biz hazırız.
Evet başkanım, son olarak Tarsuslulara, Tarsuslu seçmenlere söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Şunu söylemek istiyorum. Tarsus seçmeni 31 Mart günü elini vicdanına koysun ve bu Tarsus'u yönetebilecek en makul adayın, yönetebilecek en makul iradenin peşinde olsun ve iradesini bu yönde kullansın. Tek temennim budur. Zaten insanlar elini vicdanına koyduğunda, partizanlık yapmadığında en doğruyu bulacağına ben canı yürekten inanıyorum. Çünkü Tarsus seçmeninin iradesinin ve demokrasiye inancının tam olduğunu, düşünme yetisinin tam olduğunu ve bu anlamda doğruyu yanlışı ayırt edebileceğini, makul adayın da, makul iradenin de kim olduğunu, hangi yönde olduğunu tayin edebileceğini düşünüyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.